Almanyalı bir vatandaşımızla da konuştuk. Bir de Altınoluk sahillerinin en çok burada bulunan insanlarından biri emekli insanlarla konuşacağız şimdi.
Pek hoş konuşacak adam değilim ya. Zaten beni öyle yapıyorlar, hep siliyorlar.
Bir dinleyelim sizi.
Hayat sıkıntı. Sıkıntıdan öbür tarafı kalmadı. Artık buranın tadı tuzu kalmadı. Tadı tuzu kaçtı. Ondan sonra şeker pahalandı. En son zamı şekerden yedik. Bakalım tatlı da yiyemeyeceğiz, tuzlu da konuşamayacağız. Ne yapacağız ben de bilmiyorum. Buranın hali bu.
Siz rahat rahat burada tatil yapabiliyor musunuz?
Rahat rahat tatil yapmak eskidendi. Mesela geçen seneydi, önceki seneydi. Şimdi makarnayla tarhana çorbasına talim yapmak her şey herkesin hali oldu. Yani. Yoksa geçen sene, geçen sene yüz lira, yüz elli lira, iki yüz lira, üç yüz liraydı bir pansiyonu. Şimdi oldu bin lira. Otobüs bileti geçen sene doksan liraydı, şimdi oldu dört yüz küsür lira. Hadi gelsin kalsın kalmasın. Burada eğlensin eğlenebiliyorsa. Benim söyleyeceklerim bu.
Adım Murtaza Cüci. İstanbul'dan geldim. <clears throat> Ticaretle uğraşıyorum. İki yıl bir pandemi dönemimiz oldu. O pandemi döneminden şu an durgunluktayız işten dolayı. Yurt dışına işlerimiz vardı. Şu an zaten sıkıntı. Başka bir şey yok. Tatile geldik çocuklarla. Geçen seneyle bu sene arasında dağlar kadar fark var. Yakıt anlamında, gıda anlamında. İnşallah hayırlısı olur diyoruz.
Ki buraya tatile gelmişsiniz. Rahat rahat istediğiniz şekilde tatil yapabiliyor musunuz burada?
Şöyle maddi manevi biraz geçen seneye göre bir fark var yani. Bayağı bir fark var.